Şimdi arkadaşlar sizleri burada uyarmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar sizleri neden uyarmak istiyorum? Bana e, istediğinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar ama ben bu uyarıyı sizleri sevdiğim için yapıyorum. Sizler de bu videoyu like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi e, önce giriş yapayım, sonra neden uyarı yapacağımı söyleyeceğim arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar e, bu Vakfa ve Pahol, pa, Vakfa ve Pahol'de Telegram grupları var arkadaşlar. Bu arkadaşlar nedense anlayamadığım bir şekilde günlük A K D'yi atmıyorlar arkadaşlar. Sadece tavanda bekleyen lot sayısını atıyorlar. Tavanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar silinebilir rakamlardır veya değiştirilebilir rakamlardır aracı kurumlar tarafından. Ama A K D arkadaşlar günlük el değiştirme lot miktarını öğrenebildiğiniz, kim alıyor kim satıyor diye bakabildiğiniz bir kurumdur. Mesela tavanda e, A K D'den arkadaşlar o günkü satışları görebilir ve e, halka arzda arkadaşlar ne kadar lot e, ne kadar lot satıldığını ve bu lottan arkadaşlar e, el değiştirme oranını öğrenebilirsiniz. Mesela e, ne kadar diyelim ki o iki yüz yirmi milyon lot var mesela vakfada. Mesela dersin ki aha dersin yirmi milyon lot el değiştirmiş mesela bugün. Aha dersin bu kağıt artık riskli oldu. Bu Telegram grubundaki arkadaşlar bunu paylaşmıyorlar. İki tane grupları var. Hem Pahol'de hem Vakfa'da. Neden böyle yaptıklarını anlayamıyorum. Yani e, bu insanlara e, yani orada binlerce insan var. Yani anlayamıyorum. Yani olacak iş değil. E, şimdi Vakfa'ya bir bakalım. Kaçıncı tavandayız? Vakfa. Ben bugün sattım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü bir, bir, iki, üçüncü tavan. En son dört saatlik hareketli ortalama gelmiş. Güzel. Top bölgesi bunun on yedi yirmi üç. Pahol'de, Pahol yarın da tavan da yapabilir. Pahol'de fazla satış yoktu ama Vakfa'da arkadaşlar. Yani e, indiremiyorum ki. Bir dakika. Bir dakika bir şey yapmaya deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar iyi bilgisayardan e, Telegram grubunun <laughs> adını görüyorsunuz. Sadece burada var arkadaşlar. Bakın. Sadece burada var. Bu arkadaşlar da var. Onlar da ekran görüntüsü almaya kapatmış ama şu şekilde <laughs> bir kendim bir şeyler yaptım. <laughs> Şimdi kendim arkadaşlar aldım. Ekran görüntüsünü alıp e, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi arkada Telegram şeysi kestim filan.
Şimdi arkadaşlar bu Pahol'de görmüş olduğunuz gibi e, ne zaman nasıldı ilk gün? E, Cuma günü kırk üç milyondu. otuz üç, on bir daha kırk üç, altı daha kırk dokuz, beş daha elli dört, elli dokuz, altmış dokuz, yetmiş dokuz, seksen milyon satılmış mesela. Hiçbir şey değil. Çünkü dört milyar ama vakfaya bakalım. Vakfa. Dur. Dur. Bu ne? Vakfa nerede? Kim almış? Golendi, Global, Tacirler A bir Kapital, e, e, konsorsiyum lideri almış. Bak arkadaşlar vakfayı indirmemişim ya, geliyor. Arkadaşlar buldum. Şimdi açıyorum. Arkadaşlar şimdi şu şekilde tam ekran yapalım. Görmüş olduğunuz gibi Q M V Invest, Ak Yatırım, Ünlü, Halk, T E B Yatırım satıyor. Bakın Şeker, Bankof, Deniz, Info, A bir Kapital alıyor. Dediğim gibi arkadaşlar. Mesela bugün dört, dört daha sekiz, on bir, dört milyon, dört milyon, sekiz, on bir, on dört, on yedi, on yedi, sekiz daha, on yedi, yedi daha, yirmi dört, yirmi beş milyon lot satılmış. Görmüş olduğunuz gibi tavanda bekleyen lot sayısı da on altı milyondu. Bekleyenler iyice azaldı. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Alışlar iyi. Yani bu tavan bozsa bile arkadaşlar geri tavana kilitlermiş bugün. Yani şekerle bofa zaten salmıyormuş. Yarın bakacağız arkadaşlar duruma. İşte arkadaşlar bu A K D'yi, bak bu A K D'yi Telegram grupları, bunun kendi Telegram grupları e, paylaşmıyor. E, şu an bir dakika yalancı bilgi vermeyeyim. Ben bir girip bakacağım tekrar. Şimdi bu videoyu yoksa silmek zorunda kalırım. Kimseye iftira atmayalım. Durdu mu video? Şimdi arkadaşlar ben kontrol ettim. Gündüz akşama kadar da takip ettim. Akşam olunca paylaşıyorlar arkadaşlar. Gündüz paylaşmıyorlar. Yani ne diyebilirim ki? Gündüz paylaşmayın. Paylaşım saatlerinin hepsine teker teker baktım arkadaşlar. Kesinlikle gündüz paylaşım olmamış. Yani borsa açıkken A K D paylaşan e, paylaşmamış bu kağıtlar. E, Kendi grupları. Sadece bekleyen paylaşılmış akşama kadar. Büyük ihtimal arkadaşlar insanlar satmasın diye paylaşmamışlar ama böyle olmaz. Her insanlara bilgi vermeleri gerekiyor. Ee, bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Bunun yanlış olduğunu düşünen herkesi like atmaya davet ediyorum. Ee, benim e, kendi e, o fotoğrafları aldığım, A K D'sini aldığım adamlar akşama kadar arkadaşlar, size net söylüyorum, her dört dakikada bir adamlar A K D atıyor. Bak. O gruptaki adamlar tam dört dakikada bir A K D atıyor. Ellerine sağlık. Ee, bugün onların sayesinde bekleyen sayısını düzenli düzenli takip ettim. Adamlar her dört dakikada bir hem vakıfın hem Pahol'ün e, adamlar A K D'sini attı. Dedim vallahi helal olsun. Kendi e, kağıtların kendi Telegram grubunda A K D atılmıyor akşama kadar. Ada akşam kapanınca bir iki tane atıyorlar. Önemli olan gündüz işlem açıkken A K D'nin gelmesi. Kimin alıyor, kimin satıyor e, gözükmesi. Neyse, çok konuştuk bugün ya arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.